Gülümse İzmit, gülümse.
İzmit Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü faaliyetleri arasında yer alan İzgim Kadın Girişimciler Merkezi yeni yılla birlikte yeni girişimcilerine kapılarını açtı. Açılıştan itibaren bugüne kadar İzgim Kadın Girişimciler Merkezimizden ücretsiz faydalanan ilk girişimcilerimiz pozitif ayrımcılık yaparak bir buçuk yıl süreli olarak destek olunmuştur. Toplumsal cinsiyet, kadın hakları, e-ticaret, e-ihracat, bütçeleme gibi konularda eğitimler vererek de kendilerini geliştirme fırsatını bulmuşlardır. Ücretsiz atölye desteğinin yanı sıra aynı zamanda ücretsiz standlar vererek de ürettikleri ürünlerinin hem satış hem de pazarlamasına fırsat bulmuşlardır. Sanat Sokağı, kırk bir Burada A V M, Belsa Plaza önü hem şehir içinde ve hem şehir dışında gerçekleştirilen festivallerde ve fuarlarda ücretsiz stand açmaları için destek olunmuştur. Fırsat eşitliği sağlamak ve Kadın Girişimciler Merkezimizden daha fazla kadının faydalanması amacıyla yine aynı imkanları bir yıl süreli olarak yeni girişimcilerimize de sunacağız. Eski girişimcilerimizin ürünlerini hem İzgim e-kataloğumuzda hem de İzmit Çarşısı e-ticaret platformumuzda görebilirsiniz. Atölye kullanım sürecini tamamlayan eski girişimcilerimizin hem girişimleriyle ilgili faaliyette bulunmalarını hem de yeni girişimcilerimize yeni rol model olmalarını dileriz.
Genelde makrame ama bebek oyuncakları, amigurumi, dantel, nakış, el nakışı, kurdele nakışı her çalışmayı yapıyoruz. Hem kendimize geliştiriyoruz hem ev ekonomisine katkı sağlıyoruz.
Bura bir aile ortamı gibi seviyorum. Arkadaşlarımı seviyorum. Üretmeyi seviyorum. Mutluyuz, üretiyoruz. Ürettiğimiz ürünler beğeniliyor. Daha da mutlu oluyoruz. Aile bütçemize de katkıda bulunuyoruz.
Biz buraya gelmeden önce böyle evimizde oturan, kendi kendimize el işi yapan, işte çeşitli standlarda satmaya çalışan ev hanımlarıydık. Ama buraya geldik, burada bir birlik beraberliğimiz var. Bir nevi bize terapi gibi oluyor. Dertlerimizi, sıkıntılarımızı paylaşıyoruz. Buradan sağladığımız kazançla aile bütçemize katkıda bulunuyoruz.
Biz evde üreten kadınlardık. Daha kısıtlı bir çevredeydik. Ama buraya geldikten sonra standlara çıkıyoruz, şenlikler oluyor. İşte Belsa'da, kırk bir A V M'de daha çok insanla tanışıyoruz. Daha çok insanlara yaptığımız ürünleri gösterme fırsatı buluyoruz.
Kadınlar için çok daha iyi tabii ki. Evde oturup da yani saçma sapan programlar seyredeceğimize burada bir şeyler üretiyorsun. Ürettiğini gördükçe mutlu oluyorsun. Sonra bunları da satışa sunduğunda bir kazanç elde ettiğinde daha da mutlu oluyorsun. Herkesin de gelmesini tavsiye ederim.
Gülümse İzmit, gülümse.